Ve arkadaşlar yine çok coolca bir videoyla karşınızdayım. Yanımda iki kişi var. Arkadaşlar soru şu. Hangi bölümde okuyan kızdan veya erkekten sevgili olmazsınız?
Biz düşünmüyoruz.
Biz öyle bir şey düşünmüyoruz.
Biz birbirimizi bulduk çünkü.
Siz düşünmüyorsunuz. Çünkü siz birbirinizi bulmuşsunuz. Mutlu mesut olun. Ve bölümlerinizi söyleyebilir misiniz?
Konservatuvar.
Ben sanat tarihi okuyorum.
Demek siz sanat tarihinden erkek bulmuşsunuz. Siz de konservatuvardan kız bulmuşsunuz o zaman.
<laughs> Tam tersi olacak.
<laughs> Neyse onu anlarlar. O zaman kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Böyle. Şimdilik kapatıyorum. Ve arkadaşlar 4 kişiden daha soruyorum. Arkadaşlar soru şu. Hangi bölümde okuyan erkekle sevgili olmazsınız?
Hemşire.
Hemşire. Siz?
Mühendislik.
Mühendislik. Ne mühendisi?
Kimya.
Kimya mühendisi olmaz. Sizde?
Pilot.
Pilot?
Pilot, evet.
Pilotla sevgili olmazsın. Anladım. <laughs> Ha siz çıkmayın. <laughs> Tamamdır. Arkadaşlar diğer insanlarla konuşmak üzere şimdi kapatıyorum. Birazdan buluşuruz. Ve arkadaşlar merhaba, bir kişiden daha soruyorum. Kankam soru şu. Gel şuraya çıkmasın. Soru şu. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsın? Bir düşün. Düşün düşün. Çabuk ol lan.
Oğlum bu nasıl soru ama?
Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsın? İşte bir bölüm düşün. O kızla sevgili olmazsın da.
Makine mühendisliği.
Makine mühendisi okuyan kızla sevgili. Sen ne okuyordun?
Siber güvenlik.
Siber güvenlik. Niye lan sizin daha da yakın olur?
Ne bileyim, makine mühendisliği çok erkek ya.
Yakınlaşarsın. <laughs>
Olmaz ama.
Neyse, tamamdır o zaman. Şimdi kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne söylüyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar merhaba, bir kişiden daha soruyorum kankam. Soru şu. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsın?
Tıpta okuyan da olmazdı muhtemelen.
Tıpta okuyan bir kızla sevgili olmazsın.
Aynen.
Büyük ihtimalle öyle.
Aynen.
Tamamdır o zaman. Senin kararın, senin seçimin.
Aynen, çok yoğun oluyor işleri. Çok zamanları kalmıyor herhalde.
Aynen.
O yüzden öyle düşünüyorum.
Doğru. Katılıyorum sana bu şeyde, bu durumda. O zaman arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Bir sonraki kişide görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. Soru şu. Hangi bölümde okuyan erkekle sevgili olmazsın?
Kendi bölümümde okuyan bir erkekle sevgili olmam.
Sen bölümde?
Fen fakültesinde okuyan biyokimya.
Fen fakültesinde.
Fen fakültesinin genel erkekleriyle sevgili olmam.
Anladım. Teşekkür ederiz cevabın için.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bir kişiden daha sordum. Bizi izlemeyi, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kişiyle görüşmek üzere. Ne arkadaşlar merhaba. Bir kişiden daha soruyorum. Kanka soru şu.
Merhaba. Evet.
Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsın, olamazsın?
Yani sonuçta bir insanın sevgilisine zaman harcaması gerektiği için büyük ihtimalle tıp veya diş hekimliği, bu tarz insanın öğrencilik hayatını birazcık sömüren, kütüphanede sabahlamasını sağlayan bir bölüm derim herhalde.
Hı. Hı. Tıp ve diş hekimliği bölümü söyledi. Hukuk da o zaman ona dahil oluyor değil mi?
Aynen.
Büyük ihtimalle.
Yani hukukta da sonuçta yani ne kadar kütüphanede fazla vakit geçiriyorsan bana o kadar az vakit ayırabiliyorsun. E tabii bu iyi bir şey.
Ha, anladım.
Geleceğini planlıyorsun falan, eyvallah ama yani şu an sevgililik öyle insanlar için biraz daha zaten tıp sonrası, yani tıp okuyan ya da hukuk okuyan insanlara baktığımızda genelde zaten işe atıldıktan sonra iş ortamlarında birisini buluyor onlar da.
O zaman tıp ve... Aynen. Aynen o şey var.
Öğrencilik hayatında çok uygun olmuyor.
<laughs> Duydun mu? Hekimler hekimlerle evleniyor.
Evet, öyle oluyor. Gerçekten de öyle oluyor.
<laughs> Birisi de şey diyor. Genetiği bozmak istemiyorlar falan. <laughs>
Yani şimdi şey de var yani, zeka farkı <laughs> falan da oluyor tabii.
Neyse o zaman sen şey söylüyorsun da. Ya, zeka bir şekilde hallolur. Ne bilemiyorum ya.
Ya tabii de ya uyumlu olmuyor tabii yani. Bir insan, ben mesela doğru düzgün çalışmayan bir adamım.
Hı. Sen bölümün ne bu arada?
YKS'de İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum ben yani.
Kaçıncı sınıfsın?
Dördüncü sınıfım ben.
Aa, bitiriyorsun.
Aynen yani dördüncü sınıfa da çalışmadan geldim. YKS'ye de çalışmadım. Önümde ne yapacağımı bilmiyorum yani. O yüzden öyle bir insan yani çok da benimle kendisini alakadar etmez diye düşünüyorum.
Anladım. Tıp ve hukuk okuyan bir insan.
Evet yani sonuçta disiplinli çalışmış, gelmiş etmiş, bir şeyler becermiş.
Peki tamam.
Zor.
Peki o zaman senden şu soruyu da sormak istiyorum.
Tabii.
Hangi bölümde okuyan kızla daha büyük şansın olur? Mesela daha büyük şansla onunla sevgili olabilirsin. Hangi bölümde okuyan? Bölümde olur, direkt fakülte de söyleyebilirsin. Sorun değil.
Ya fakülte söylerim, edebiyat fakültesi derim. Hani bu sadece İngiliz Dili Edebiyatı okuduğum için de değil, genel olarak hayatta zevk aldığım şeyler de hani edebi şeyler olduğu için, yani video oyunun hikayesinden tut, bir müziğin analizini yapmaya tut ve bunu da karşımdaki insanlarla paylaşmayı sevdiğimden dolayı karşımdaki insanın da aynı derecede benimle bunları paylaşabilmesini isterim.
Hmm. Hı. Yani edebiyatta okuyan kıza büyük ihtimalle sevgili olabiliyorsun.
Herhalde yani büyük ihtimalini bilmiyorum ama tercih ederim.
Aynen. Anladım. Kanka o zaman kapatıyorum şimdi. En çok zamanı sana verdim. <laughs> Şimdi kapatıyorum.
Tamam.
Bir dahaki sorularda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Çünkü biz sizin içinizden birisiyiz. Doğru mu?
Öyle.
Doğru. Ve arkadaşlar bir kişiden daha soruyorum. Merhaba.
Cevap verme. Merhaba.
Soru şu. Hangi bölümde okuyan erkekle sevgili olmazsın?
Sanırım tıp. Çünkü zaten hayatı yeterince dolu. Bana da yer olmaz.
Tıpta okuyan bir erkekle sevgili olmazsın.
Olmaz.
Hukuk olur mu peki?
Hukuk da çok kafa açabilir yani.
Diş?
Evet, hepsini söylüyor. <laughs> O zaman sadece tıp okuyan birisiyle sevgili olmazsın. Öyle. Anlıyorum. Tamamdır o zaman. Şimdi kapatıyorum. Ve arkadaşlar iki kişiden daha soruyoruz. Arkadaşlar soru şu. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsınız? Bir düşünün. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmazsınız? Bu arada afiyet olsun arkadaşlar yemekte.
Teşekkür ederiz. Harun sence? Düşüneyim biraz.
Tamamdır. Çok fazla düşünmeye telefonda yer yok.
Hadi. Benim aklıma bir yer gelmiyor aga. Daha yeniyim ben buraya.
Dur o zaman. Ve arkadaşlar düşündü ve sonunda cevaplıyoruz.
Öyle yapayım. Bence diş.
Diş.
Bence de hemşirelik.
Diş ve hemşirelik.
Evet.
Siz kendi bölümlerinizi söyleyebilir misiniz?
Hemşirelik. İnşaat mühendisliği.
Sol taraf hemşirelik, sağ taraf inşaat mühendisi. Tamamdır. O zaman şimdilik kapatıyorum. Bir sonraki konuşmalarda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, iyi günler. Sağ olun, sağlıcakla kalın.
Aklıma başka bölüm gelmiyor artık.
Yani benim
Ya da Besyo.
Ben
<gasps> Besyo kanka. Ya tıp ya besyo.
Sağlık diyebilirim.
Aa,
Sağlıkçı hemşire.
Ben tıp diyeceğim ya.
hemşirelik aynen.
Hemşirelik.
Kanka gelin bakalım.
Peki ben de şöyle
Tamam.
Biraz sizi sağ olayım.
Sen gel şöyle. Ha, aynen.
Ortalayalım aynen. 3, 2, 3, 2, 1.
Ya pipetimi niye attın?
Ve arkadaşlar yanımda 4 kişi var şu anda. 4 kişiden daha soruyorum. Arkadaşlar ilk önce sizden soruyorum. Hangi bölümde okuyan erkekle sevgili olmazsınız? Bir düşünün bakalım.
Hmm.
Sen söyle istersen önce.
Tıp.
Tıp.
Tıpçılar biraz moron oluyor o yüzden. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Ya ben de Besyo diyebilirim.
Beş ya.
Aynen. Çapkın oluyorlar. Bence.
Tamam, sizde peki. Ama sizin çıkmak biraz şöyle gelin yanıma.
Hı hı.
Olur. Çıkamayabilirsiniz yani. Biraz yakına gel. Ha. Tamam sen söyle. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmaz?
Sebebini bilmemekle beraber hemşirelik demek istiyorum. İçimden öyle geçiyor. Hadi işte konusunda.
Biyolojiden bir çeşit daha bir bölüm vardı.
Ve
Biz baştan mı söyleyeceğiz?
Ha bir baştan mı geldi?
ha?
Yok
Ya.
Bence
Emircan kaldı.
Sadece bir kişi.
Emircan'dan devam etsin.
Aynen.
Ve arkadaşlar
O da biyolojiden bir benzer bir bölüm daha vardı. Hangi?
Biyomühendislik.
Biyokimya, biyomühendislik.
Biyomühendislik. Tamam. Tamam.
Tamam.
bir kişiden daha
Biyomühendislik sana benzer.
ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım sen söyle. Hangi bölümde okuyan kızla sevgili olmaz?
Yani özellikle fen fakültesi, biyoloji, biyoteknoloji o kızlardan uzak durun bence.
Biyoloji, biyoteknoloji, fen fakültesindeki
Çok emin konuştun.
Aynen. Aynen öyle.
kızlardan uzak durun.
<laughs>
Tamamdır. Başka o zaman hepiniz bir gelin yanıma. Bir gelin, gelin, gelin. Şöyle birlikte söyleyelim.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı, bizi izlemeyi ve sen çıkıyor musun? Çıkmayabilirsin ha. Bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Siz de bir şeyler söyleyin de.
Abone olun arkadaşlar.
Abone olun.
Aynen.
Beğenin videoyu.
Takip edin ve beğenin.
Az önceki coşkuyu yakalayamadık he.
Evet.
Hı.
O çok daha.
Çünkü şarkı gelmedi senden.
Aynen şarkı gelmiyor. O yüzden de.
Ve o zaman şarkı yapacağım ha.
<laughs>
O zaman bize bir şarkı patlat.
Size bir şarkı patlatıyorum ama.
Hadi bakalım.
Ha beni araya alın da bir yere.
Gel.
Gel gel.
Gözükmeyeceğim he. Gözükmeyeceğim büyük ihtimalle değil mi?
Sen şey yapsın aslında.
Ha? Şöyle. Çekiyor mu? Ha, çekiyor. Sizin için bir tane şarkı patlatıyorum şu anda.